Merhaba kankalar, Battlefield 6'da ya da redsek gerçekten iyi olmak istiyorsan şu tavsiyeleri kulak arkası yapma. Bunları bayağı oynayıp kendi tecrübemle sıraya koydum. Sanki kahve içerken bir arkadaşın sana anlatıyormuş gibi anlatıyorum. 1. Önceliğin her zaman 1v1'leri ayırmak olsun. Bu oyunda iki kişiye birden dalarsan %95 ölürsün, abartmıyorum. Harita büyük flanklere müsait ama günlük hayatta dolaşırken tek tek avla adamları. İkinci, yavaşla dediklerini çok duyarsın. Doğru ama eksik. Yavaş olmak için yavaş olma. Bazen yerinde durup akışın sana gelmesini bekleyeceksin. Bazen de boş alan gördüysen anında yer kaplayacaksın. Bunu hissetmeyi öğren, yoksa hep orta seviye kalırsın. Üçüncü, takım oyunu dediğin sadece med atıp tank tamir etmek değil. Etrafındaki adamları canlı sensör gibi kullan. Revive ikonu gördüysen orada düşman var. Biri varsa ikincisi kesin vardır. İkisi varsa üçüncüsü de kesin oradadır. Eski kural. Dördüncü, minimap'i büyüt. Bayrak durumuna sürekli bak. Yalnız kaldıysan hemen bir köşeye çekil, pre-aim koy, etrafı oku. Birini indirdin mi hemen kaybol. Sniper değil ama aynı mantık. Vurdun mu yer değiştir. Beşinci, flow state diye bir şey var. Her şey kendiliğinden olur. Elin ayağın ayrı oynamaz. Onun sırrı harita bilgisi artı yalnız da oynayabilmektir. Takımla oynarken de aynı şekilde adamların nerede spawn olur, nereden gelir onu bil. Altıncı, takım arkadaşların sağlamsa overextend etme. Onların tuttuğu açıları tamamla. Sürekli açı değiştir, düşmanı spawnından çıkarma. Bayrak almak değil, düşmanı kilitlemek önemli bazen. Yedinci, spotting değişmiş. Tam 3D spot atamazsan kırmızı ping düşüyor, squad'a uyarı gidiyor. Yeşil ping boş, kırmızı dolu. Şüphelendiğin yere bas, renk söylesin. 8. Drag Revive'da sadece geri geri gidebiliyorsun, unutma. Mermisi biten adamı çekerken yönü iyi hesapla. Terrain'e takılan adam varsa önce drag başlatıp cancel et, sonra defib vur, daha hızlı olur. 9. Ammo ve med çantasının tam üstüne bas. Yoksa yavaş doluyor. Kıçını koy çantaya, kıpırdama. 10. Silah setup'ında ilk önce şunlara bak. Laser artı compensator brake artı barrel. Gripler recoil düşürüyor ama ADS'ni mahvediyor. Hipfire çok güçlü. Her silahta laser koş. İki kat üstü optik koyma. ADS FOV'a yok. Ekran daralıyor. Başın dönüyor. 11. Knife'ı unut. 3 vuruş oldu. Dogtag için ölmeye değmez. Vur geç. 12 koddan geliyorsan lütfen zıplama alışkanlığını kır. ADS'te zıplamak burada intihar, spread patlıyor. Ama köşeden hipfire artı laser artı zıplamak çok etkili, onu yap. 13. Assault oynuyorsan birden fazla gadget tak, hem daha çok ammon olur hem shotgun'a mecbur kalmazsın.
14. Support'a koşup ammo, ango med alabiliyorsun artık. Oyun söylemiyor ama yapılıyor. 15. Sniper'san hold breath'i ADS tuşuna bindir. Anında steady olursun. 16. ayarlarda minimap'i maksimum büyüt. Additional squad info'yu kapat. HUD temiz olsun. Crosshair'i parlak yeşil ya da pembe yap. Beyaz kayboluyor. 17. PC'deysen Frey'in config'ini mutlaka kur. 30 ila 50 FPS fark ediyor. Input lag gidiyor. Motion blur tamamen kapanıyor. Firing range karanlık görünecek diye korkma. Normali o. 18. Cover'ı abartma. Düşman duvarlarını patlat. Onların saklandığı yerleri yok et. Açığa çıkar. Crossfire kur. Senin cover'ını koru ama. 19. Açık alanları geçerken smoke grenade at. Sniper'lardan koru kendini. Zigzag slide'la koş. Predictable olma. 20. PTFO yap kanka. Play the fucking objective. Bayrak cap'le, hold et squad'unu revive et, ammo ver. Loot ölülerden ammo al, squad'la kal, dynamic oyna. Bunlarla 20 oldu. Ez geç. Birkaç maçta farkı görürsün. Hadi server'da görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma kanka. Devamı gelirse class guide'lar, harita breakdown'lar, yorum atın. Ne istiyorsunuz söyleyin. Catalyst out, flow'a hazırız.